Onlar aynı yerdeydi. Ben çıkardım yemin ederim ya.
Dur bir saniye bir sus bir dakika abi. Bir dakika.
Telefonlar yemin ederim benim değil yani. İçinde her şey benim ama telefonlar benim değil yani. Bir de arayın isterseniz.
Onu teyit ettirelim. Anne babası bilmem ne.
Kaydına baktınız mı bu şahsın? Bakmadık abi. Arkadaşlar bir öyle mi?
Kaydına bakalım bir.
Bir kaydına bakalım. Sıkıntısı neymiş bir öğrenelim.
Pazar işi yapıyorum abi ben kendim.
Tamam abicim ya. Bir saniye.
Sen niye nüfus cüzdanı yok? Denetimden mi dışarıdasın?
Nasıl?
Niye nüfus cüzdanı yok yanında?
Kaybettim abi geçen hafta. Karakola da gittim yani onun için.
T C'ni söyle bak.
Karakolda gitmiyorsun ki artık.
dört yüz sekiz dört yüz sekiz üç yüz kırk yedi.
He? Evet.
Abi çekme ne yapıyorsun?
Evet.
Kafayı yemiş ha.
Gel bir gel, nereye gidiyorsun ya?
Gel buraya. Beni niye çekiyor? Kurban olayım.
Tamam bir gel buraya.
Buraya gelir misin? Seni gönderdik mi?
Gelir misin? Sana
Gönderdik mi seni?
Abi beni çekmesin, beni çekiyor.
dört yüz sekiz.
üç yüz kırk yedi üç yüz on beş yetmiş iki.
Evet.
Abi çekme beni, kurban olayım. Abi ötekilere niye bir şey yapmıyorsun? Ben kendim şahsi aradım.
Ya bir saniye abicim ya.
Sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir saniye.
Bak abi, narkotikten Yunus abi var.
Tamam.
Onu bile aradım yani, telefonunda kayıtlı.
Ya kimi araman önemli değil bak.
Bak abi çekmesin beni.
Senin
Niye çekiyor?
Abicim
hayret bir şeysin.
Kurban olayım ya.
kamera yapacağız ya. Sakin.
Abi ben suçlu değilim, bir şey değilim.
Tamam, kızları arıyorum.
Bu mu?
Dur oğlum ya.
Beni çekmesin.
Bekle abicim bir tamam bekle bir saniye.
Tamam bekle şurada, nereye gidiyorsun?
Abi çekmesene beni abi.
Tamam anne babasının bir doğum tarihine baktın ne diyor? Yine hadi ama sen şu saatte sokakta olmaman lazım normalde.
Komiserim. Tamam. Ben bir saate.
Biz şimdi
Abi beni çekme ne olursun bak.
Tamam bakma sen de kamera.
La.